Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben Kaan.
Ben Mehmet.
Söylemiyorum artık kanal isimlerini. Left four Dead'de bağırdıktan sonra ki atacağım.
Anam.
Herhalde yarın atarım diye planlıyorum.
Anan!
Yine başladılar bunlar. Yarın atacağım muhtemelen.
Nörde kaldık gene.
Left four Dead ikiyi biraz korktuktan sonra eğlenelim dedik. Bu sefer bu bölümde Kaan da olduğu için Kaan'la Mehmet yapacak.
Ve sıra Sumotori'de.
O yüzden
Oynamayı bilmiyorum, sövmeyin. Baştan söyleyeyim.
W S bitti.
yukarıda yazıyordur.
W S mi?
Ha, A D ile de yön
Bu mu lan?
Başlıyoruz.
veriyorsun. Shift'le yumruk atıyorsun falan.
İkiniz hadi aşağı. Aha.
Dur.
Çek şunu amk.
Sıçtınız.
Şunu çek.
Bir dakika.
Hadi.
Önce bir tuşları öğreneyim.
Tamam gel.
Hangisi benim şeydi?
Geri kaç.
Bir dakika lan.
Bir daha.
Lan!
Ananı.
<laughs> Dur bu bölümü Mehmet'le biz yapalım.
O neydi lan?
Kaan sen diğer partlar yap.
Bence de.
O neydi lan?
Bence de.
<laughs> Mehmet.
Geç kanki. Şu tarafa geç.
<laughs> Dur.
Kaç.
Lan ben, ben.
Kaç Mehmet kaç atla. Ben kazan. Aha.
Aa, birinciyim. <laughs>
Normaldi.
O niye geliyor oğlum o zaman?
<laughs> Gördün mü benim adamı?
Hadi kalkabilirsin. Sağa dön.
Bölüm.
Sağa dön.
<laughs> Olmaz böyle şey.
Aa!
Ben bırakıyorum bu oyunu ya.
Ben zaten hiç oynamadım, merak etme.
Ben direkt geri zıplayacağım. Ben direkt geri zıplayacağım.
Ben hala sıkıyor.
Of, bu sefer erken geldi bak, görüyor musun?
Bak S'ye bas direkt.
Tamam basıyordum işte, tam zıplayacaktım. Aa, hayır hayır hayır.
Ben direkt intihar edeyim de kurtulayım. <laughs> Bu bölümü çekmedim.
Hayır. Bence de.
Bence bunu direkt kapatalım.
İleri geri.
Devam ediyoruz.
Sağ sol.
Bu sefer Mehmet'le Kaan oynayacak. Kaan dur daha başlat.
Başlat Kaan. Oş hadi.
Hangisinden vuruyoruz?
Devam ediyoruz.
Sen mavisin.
Aha şu ikisi shift'le backspace.
Sen mavisin, ben beyazım hadi.
Kaan mavi. Abo bu duvar anında yıkılıyor size değil mi?
<laughs> Aha.
Lan insan.
<laughs>
Hayır, niye böyle domalırken yıkılmıyor da ayağa kalkıyor.
Kalkıyor lan.
Çünkü o zaman oyun başlıyor.
Lan.
Kuş öldü mü lan? Sesimiz çıkmıyor. Her videoda bir şeylik yap yapıyor.
Lan.
Adam oturdu deniz izliyor.
<laughs>
Vay yavrum. Manzara da güzelmiş.
Bu bölüm fail oldu.
Kalkamıyorum lan.
Manzara da güzelmiş.
Direkt aşağı atlayın bence.
<laughs> Bak şimdi ben çok güzel atlayacağım. Yapabilirsem. Aa, kafa
Aha.
Al.
üstü.
Of.
Duvar üstüme yıkıldı yalnız.
Kaan.
Kaan gel yavrum.
Dur Kaan, bir şeye dokunma kalkarken. Niye basılı tutuyorum lan?
Kaan gel yavrum.
<laughs> Kendisi kalkıyor mu?
Gel yavrum.
Evet.
Gel kuzum. Gel de bir gömeyim.
Kaan'ı sövebilirsiniz. Normal karşılar.
Aha.
İlk aşağı düşen düşüren kazanır.
Evet, normal karşılarım.
Kaan sen hangi ülkesin?
Oha. <laughs> Kafa attı adam, gördün mü?
<laughs> Türkiye.
Sen?
Almanya.
Tamam.
Salladım.
Bu bölüm Türkiye V S Almanya.
Portekiz de olabilir lan.
Veya Portekiz artık.
Ay gidiyor lan
Aha.
<laughs> Türkiye hadi
lan gidiyor.
Hadi lan.
ittir. İttir Kaan.
Lan.
Yeah, Türkiye kazandı yine.
<laughs>
Sen sevinme.
Git. Evet, Türkiye kazandı. Daha dur, ne oluyor? Diğer parti.
<laughs>
La dur.
<laughs> Dur.
Ahmet hangi ülkesin?
Benim adam başlar başlamaz düşüyordu yalnız.
Şimdi Şimdi ben de Mehmet.
Ahmet hangi ülkesin?
Ben de Türkiye'yi.
Ben Portekiz'im bu sefer abi. <laughs>
Tamam.
Tereret.
<laughs> Copyright yerse aa, aa, Türkiye.
Çiu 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 çiu. Çiu çiu hadi kalk oğlum.
Türkiye.
Biraz hadi. Ama bak gene otur.
Oturdu. <laughs>
<laughs> Ben çok güzel otururum. Ama tahtaya.
Ben de çok iyi ters takla atarım. Bak düşürürsen tekme atarım.
Elini ayağını öpeyim abi, vurma abi.
<laughs> İttirme abi. Ben kazanayım abi. Kahpe.
Kafanı böyle vurur. Kafanı dağa taşlara vuracağım senin.
Kuzenin gitti mi?
Aha. Gelmediler ki amk daha.
<laughs> Vallahi ben de gelmişler diye.
Ay ay ay. <laughs> Gördünüz mü hareketi?
Zina. Atladı.
Hareketi gördün mü Kaan? Ha, Es'e basmış böyle.
Gel <laughs> sen de atla.
Göğüs atıyor. Ben de geleyim hemen. Kanki.
Erkek, kız, kan, veledi zina.
<laughs> Sus geri.
Gel hadi.
Hayır.
Nerf nerede lan?
Part.
Nerf nerede? Ha.
Lan durdur videoyu durdur.
<laughs> Dur dur.
Video. <laughs> Devam ediyoruz. Bu sefer Kaan'la ben yapacağım.
Bir dakika bulamadım.
Kaan sol tarafa geç.
Bulamadım onu.
Of. Tuşları söyle o zaman sol tarafın.
Lan biliyorsun işte şurada. Aha.
W A S D vurma hangisi?
Ya ben de bilmiyorum.
Shift mi?
Aha burada yazıyor. Shift C T R Oo.
Shift'le C T R L.
İlk düş düşen
Ahmet.
Ha tamam o zaman.
oraya değil kaybeder. <laughs>
<laughs>
Helal.
İlk düşen kazanır. <laughs> Çok güzel yüzüstü giderim.
Abi git. Dur geliyorum.
Dur dur dur.
Dur
Aa bak şimdi hepsini
Aha duvara kırdım.
yuvarlanarak geliyorum hem de.
yıkacak.
<laughs> Yarısı.
Hayret bu bir
Geliyorum.
Sen gelme. Sen gel.
Kaan.
Gelme oğlum.
Kaan. Kaan.
Sen daha nerfle mi uğraşıyorsun?
Ana.
Kaan. Baksana Kaan. Dur Kaan.
Lan mermilerine iki tane mermisi yok.
Ne var?
Bilmiyorum ikisini de bana sıktı, bulamadım.
Geliyorum. Geldim. Aa, kafa attım.
Mermiye kafa atan adam.
Hangi tuşla zıplıyorduk?
Oralara bak.
Ahmet, geliyorum.
Sen geleme.
Tamam.
Hangi tuşla zıplıyorduk?
Seyle, seyle.
Sikim seni.
<laughs> Şu an aynı anda iki iş birden yapıyor.
Lan bir git. Sen.
Mehmet'le Nerf savaşı yaparken Kaan'la da.
Hadi lan hadi yiyorsa sık. Şaka yaptım, sıkma. <laughs>
Hadi.
Hadi Kaan gel.
Sıkma dur mermiye bakayım.
Kaan yuvarlanırken.
Aa buldum. Bir tane buldum.
Ahmet,
Ah, ah, gitti vallahi mermim gitti.
ilk atlayan kazanır.
Hadi.
<laughs> Dur, ayağa kalkayım öyle.
İlk Kaan
<laughs>
Bir tane eksik.
bir tane eksik.
Ulan kalkmıyor.
İlk atlayan kazanır değil mi?
Hayır.
Evet.
Kaybeder.
Kaybeder.
Adam <laughs> adam bacağı sıkıştı.
Lan hadi.
Geber.
Allahu Ekber.
Oo.
<laughs> Lan bir kalkamadım, çekil.
Adam uzun atlama yaptı. Sırıksız uzun atlama.
Evet, geçen ilk bölümde demiştiniz.
Kalksaydı iyiydi.
Oyunun sesi senin sesini bastırıyor, o yüzden hepten kapadık oyunun sesini. Oyun sesi kısılmıyor. Ya hep ya hiç tarzı.
Ya şimdi konuş ya da sonsuza kadar.
Kazandım.
Nereye sen kazandın? O benim. Allah Allah.
Kuşa eziyet ediyorum lan ben burada resmen.
Lan. Evet, <laughs> bu halde Mehmet'e söyle.
Oha lan. Onu üstünü örterseniz kuş ölür.
Yok. O alışkın, sabahtan akşama kadar kaldı.
Açık şurası. Şurası açık.
Mehmet. <laughs> Masum nerede?
Aa şurada.
Nereye yuvarlandı?
Oha.
Heh, iyi.
<laughs> Dur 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 dur.
Şey.